Buraya geldiğine çok sevindim. Özlemiştim, dertleştik, konuştuk. Size ihtiyacım vardı. Ee, rahatladım. Çok şeyler öğrendim.
Estağfurullah.
Halen öğrenme, öğrenmiştim. Daha da öğrenmeye çalışıyorum ve öğreniyorum. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah seni de başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol.
Şimdi e, biz e, bulunduğum yerlerde ben küçük e, hatıra videolar çekiyorum. Şimdi bu videoyu da tabii farklı kişiler e, seyrettiği için küçük bir e, hatırlatma, bilgi vermek istiyorum. E, Hemşinli Tulum Üstadı Remzi Bekar, e, UNESCO'nun Yaşayan İnsan Hazinesi e, beratını da aldı.
Hı.
E, hayatı boyunca e, kendi e, cebine, ailesine, e, kapitalinden daha çok tuluma ve kültüre yatırım yaptı. Değişik bir değişik bir adam, öyle diyelim.
Bravo.
O onu başka bir zaman konuşacağız, bunu niye yaptın diye.
Estağfurullah. <laughs>
E, ama e, şimdi burada ben e, bir şeyi vurgulamak istiyorum özellikle. E, Remzi Bekar'ın bu kültürü ve tuluma vermiş olduğu ehemmiyeti, yatırımı, emeği, sevgiyi, bilgiyi bu noktadan sonra konunun esas sahipleri, makam sahipleri ki bunlar net adres veriyorum. E, valilikler, ilçe kaymakamlıkları, kültür müdürlükleri, belediyeler, sivil toplum örgütleri, dernekler, üniversiteler ve bunun gibi kurumların e, kültürü, tulumu ve Remzi Bekar'ı fark etmesi lazım. Ki buradan yine bir açıklama daha yapalım. Remzi Bekar e, tulumun e, karar sesini buldu. Tulumu ilk defa Türk Halk Müziği Orkestrası'nda bir enstrüman olarak koydu. İlk defa plağını yaptı, daha sonra bunu defalarca yaptı. İlk defa televizyonda e, icra etti. Şimdi buradan yarınlara bakacağız Remzi abi.
Evet.
Şimdi buradan ev ödevi veriyorum. Biz tekrar görüşeceğiz. Ben sizi tekrar ziyaret edeceğim.
Hı hı. Hı hı. Başın üzerine.
Tulum'a bu kadar değer veren Remzi Bekar, Tulum'u zaten çok yüksek bir yere getirdi. Bundan sonra daha nereye çıkması lazım? Bunu çalışacağız hep birlikte.
İnşallah. İnşallah.
Yani tulum çok daha yukarılara gitmesi lazım. Ee, sadece Rize'yi, Karadeniz değil, Türkiye'yi, dünyayı sarması lazım.
İnşallah.
Dolayısıyla arkadan gelen kişiler, tulumcuyum diyen, üfleyen kişilerin sırtında ağır bir yük, ağır bir sorumluluk var.
Var, var.
Ne diyorsun? Son sözü sana bırakıp videoyu bitirelim.
O ağırlık, o çalan gençler, o çalan gençler o ağırlığı taşıyabiliyorlarsa muvaffak olacaklardır. Taşıya, taşıyamıyorlarsa hiçbir zaman muvaffak olamayacaklardır. Üzgünüm.
Evet. Yani İleri götüreceğiz bu tulumu ve kültürü.
İlerlemesi için ileri götürmek lazım. Götürmeye çalışacağız.
Evet.
Ee, tulum için çalışacağız. Tulumdan bir şey beklemeyeceğiz. Tulumun yaşaması için, e, ayakta durması için aslından dışarı çıkmadan ona hizmet edeceğiz.
Evet, buradan İstanbul'dan sevgi ve selamlar olsun herkese, gönül dostlarımıza, kültür, müzik, sanat insanlarına.
Saygılar sunuyorum.